Beyefendi diyor ki öğrenciler diyor, öğrenciler diyor asgari ücrete.
Bizim ülkemiz öyle başıboş bir ülke değil yani. Anlatabildim mi? Bizim ülkemiz...
Yüzde doksan dokuz tenzih ediyorum, yalan söylüyor.
Hayır, estağfurullah, ben yalan konuşmuyorum.
Neden? Benim çevremde çalışan var. Asgari ücret alıyor. Bazısı da geriye üç beş bini de geriye veriyor. Ben yaşadıklarımı biliyorum.
Hanımefendi, biz gezdiğimiz için şu an şu anda bakın düzelme var.
Benim kızım çalışıyor. kırk yaşında asgari ücreti bile zor alıyor. Beyefendi dergah dergah geziyorum diyor ülke ülkede.
İki, tabii düzelme,
Düzelme var mı gerçekten?
Yüzde doksan dokuz
Şimdi düzelme var mı?
hafif hafif bir düzelme oluyor.
Nasıl bir düzelme var
Anlatabildim mi?
Yüzde doksan dokuzu
anlamıyorum ki.
Ben kalbime geliyor.
yalan.
Ben geziyorum yani. Anlatabildim mi mübarek?
Şimdi sen geziyorsun, boş geziyorsun.
He, gençler dedi. Halkı bak kendisi diyor ailede iki üç kişi çalışıyor.
Ben demedim öyle bir şey.
Şunu şunu zor doyuruyor. Şunu artırmak yok.
Yok yok.
Çoluk çocuğuna bir şey almak yok doğrusu.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Size bir şey söyleyeyim mi?
Beyefendi, bak ben o işin içindeyim.
Evet.
Kahvaltı türü de satıyorum. Bir sucuk veyahut da bir peynir aldığı zaman üç yüz beş yüz lira, ben utanıyorum ona üç yüz lira dört yüz lira dediğim zaman. Millet alamıyor.
Haklısınız. Doğru.
Önceden bir kalıp alıyordu. Şimdi iki yüz elli gram alıyor.
Doğru, evet.
Kasaba uğrayamıyor.
Doğru.
Ekmek daha dünden altı liraydı, sekiz oldu, on lira oldu iki ay içinde.
Doğru. Bunlar düzelecek inşallah.
Kimi kimi anlatıyor.
Bunlar düzelecek.
İnşallah maşallahla olmaz.
Bunlar düzelecek.
Ne zaman
İş,
Bakın.
düzelecek hemşerim? Gittikçe kötüye gidiyor,
bak, bak.
Yok yok.
kötüye.
Estağfurullah. Uzatma olur mu?
Baştaki sorumlu, baştaki sorumlu ne diyor? Haziran'da diyor düşecek. yirmi yıldır aynı masal, aynı şey. Oyu alacak, ondan sonra dört sene sonra haydi canım diye kimseye dinlemeyecek.
Yok yok. Ya ya güzel insanlar bak.
Şey,
iki bin yirmi üçte ne
Bak.
altı ay, altı ay
olacaktı?
Size bir şey söyleyeyim mi?
gözünü yuman o adam nerede? Kendi mağazaları var.
Lozan'ı anlatma.
Mağazalarında aldılar. Onun için bunlara inanan benim gibi affedersin geri zekalar hala daha ezilmeye mahkum.
Estağfurullah abi, öyle demeyin.
Ben kiraya kentsel dönüşüme girdi. Evim kentsel dönüşüme girdi. iki artı birdi. Şimdi bir artı bir veriyor. Kiraya çıktım. on yedi on sekizden aşağı kira yok. Ona ver buna ver. Kimi kime anlatıyorlar. Geziyormuş beyefendi. Nerede geziyor? Niğde'nin, Kars'ın, Urfa'nın köylerinde mi geziyor?
Hepsine gidiyoruz.
Şehirlerde dur.
Hepsine gidiyoruz. Bizim bak.
Ne ama?
Şu ülkede on yedi milyon sosyal hizmetlerden faydalanan insan var. Bu insanlar dilenci midir ya? Bu insanlar dilenci midir? Söylüyorum size. Yok kira desteği, yok elektrik desteği, yok gaz desteği. Afganlı'ya ver, Yunanistanlı'ya ver, Bulgarlı'ya ver, Suriyeli'ye ver. Bizim dedemiz Çanakkale Savaş'ta şehit olmuş. Sarıkamış'ta olmuş. Biz mülteci miyiz ya?
Düzelecek, düzelecek.
He?
Biz ya
Düzelecek.
Ben
Düzelecek.
kardeşim bir şey birden düzelmez.
Çok düzelecek. Sizin gibi insanlar olursa düzelmez.
Çalıp çırpmazlarsa, hırsızlık yapmazlarsa düzelir.
Yok yok kardeşim.
Yo yo başımızdaki insanlar ne zaman çalmazsa, hırsızlık yapmazsa, ülkeyi soymazsa düzelir.
Bakın.
Milletin gözüne basa basa izlet.
İzleteceğim amca.
Bak ben Rizeli'denim, Çayeli'ndenim. Bugüne kadar AK Partisi'ne bir oy vermiş de insan da değilim.
Verebilirsin. Herkesin kendi
Bu kadar açıklıyorum onu ya. Kimseden menfaat da istemiyorum. Bana babam para bırakmış, yemişim, içmişim, dolaşıyorum. Allah rahmet etsin ona. Yeri mekanı cennet olsun. Kimseden hırsızlık etmemiş, memleketi dolandırmamış. Dolandıranlar bu iktidarın içindedir.
Ya Rizeli dolandırmaz ya. Rizeli dolandırmaz.
Dolandırmaz. Bravo. En büyük hırsız odur.
Bakın ben Türkiye'yi gezdim. Bu ülkeyi ne Trabzonlusu ne Rizelisi, Karadenizlisi bu ülkeyi dolandırmaz.
Bunun memleketle alakası yok.
Yok dolandırmaz. Biz gezmişiz.
Bunun memleketle alakası yok.
Biz gezmişiz. Biz gezmişiz.
Yanlış yeri gezmiş.
Yok yok yok.
Size şöyle bir soru soracağım o halde.
Biz Rizeli'yi Rizeli
Cumhurbaşkanı Erdoğan ben iktidarda olduğum sürece faiz artmayacak dedi. Bugün faiz yüzde kırk beşe çıkarıldı.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
O faiz konusunda faiz
Bugün memlekette faiz yemeyen yok diyorlar.
Doğru, doğru. Evet, haklısınız. Bak orada bazı konularda ben size hak veriyorum. Biz arkasındayız. Biz hepimiz kardeşiz. Biz Diyanet'in bazı fetvalarını beğenmiyoruz Allah rızası için. Yani Allah muhafaza etsin, yanlışları var, eksikleri var ama bunlar istişare yapılarak bir araya gelerek her bir kafadan bir laf çıkarak değil. Biz bir araya gelip bunları konuşmamız lazım.
Peki sorar mısın? Şimdiye kadar başımızdaki kimi toplayarak istişare etmiştir? İşçi mi topladı? Sendikalardan hangi sendikayı topladı? Sarı sendikayı mı yoksa gerçek sendikayı mı? İstişare diye bir şey yok. Şu var ya şu iki dudak tamam nokta, başka yok. Bir bakan işçiye aylığını açıklayacak ve de korkuyor korkuyor. Geldi.
Kimseden korkmaz.
Bir dakika, Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı iki yüz sene önceydi.
Ne korkacak abi ya?
Açıklama yapacaktı zamlarla ilgili. Geldi baştaki A K P Genel Başkanı. Ne o dedi canlı yayında. Ne oldu dedi, ne konuştun falan. Ben ne konuşabilirim dedi, açıklamadım dedi başkanım dedi. Böyle. Evet böyle böyle yaptı.
Bu ülkenin evladı kimseden korkmaz.
Onun için.
Biz kimseden korkmayız.
Onun için. Ya işte gördüğümüzü anlatıyoruz canlı.
Yok yok.
A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı bir şey demiyor. A K P Genel Başkanı yirmi sene durdu. yirmi sene daha dursun daha beter oluruz. Nokta. Başka bir şey yok. Oyumu da verdim. Ne zaman oyumu ondan haram ettim. Köylüye alana git dediği zaman dedim ki bundan Türkiye Cumhuriyeti'ne fayda olmaz. Nokta.
Ya abicim bize başka bir pencere.
Başka bir şey yok. Ya bir köylü öyle diyemez.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu ülkenin gençleri yurt dışına gitmek istiyorsa olay bitmiştir.
Evet, evet.
He, bu kadar ya.
Ben bile gitmek istiyorum. Vallahi gideceğim. Almanya'ya gideceğim ya. Ya kardeşim ben bugün yüz milyar kredi çekmişim. elli milyar faiz ödüyorum.
İyi gene elli ödüyorsan yüzde elli gene iyi.
Ya ama bak o dokuz ay yapmışım. on yirmi dört ay yapsam o faiz aldı başını gitti.
Benim rahmetli amcam derdi ki bu kafayı değiştirin, koyun kafasını değiştirin, kuzu kafasını takın. O kadar. Koyun kafasını değiştirin, kuzu kafasını takın. Bitti.
Ben son cümlelerimi kullanayım. Bu faiz konusuyla ilgili ben buradan da Allah rızası için sesleniyorum. Kur korumalı bir faiz. İşte adamın bir trilyonu varmış. O bir trilyona kırk milyar veriyorlarmış. Bunlar dinimizde haramdır, yanlıştır. Bunları da konuşacağız. Yani biz neyse onu konuşacağız. Anlatabildim mi? Bunlar dinimizde haramdır. Bunlara muhakkak bir çözüm bulunacak. Yoksa Allah muhafaza etsin durumumuz iyi değil yani.
Şöyle bir soru
E madem haramdır niye faiz
He.
soracağım size.
yapıyorlar?
Ya işte şimdi bizim bizim ülkemizde yani bakıldığı zaman geçmişe bizim ülkemizde üretilen bir şey yok yani.
Niye üretemiyoruz?
Niye üretemiyoruz? Çünkü biz israf ediyoruz yani. Biz nasıl üret?
İsraf değil, ithal geliyor, ithal.
Tabii.
Yeri geldiğinde tank da üretiyorduk, uçak da üretiyorduk, şeker de üretiyorduk, pamuk da üretiyorduk.
Hayır, ben Kayseri'de, ben Kayseri'de, ben
Hepsini sattık abi.
Arabistan'a sattılar onu.
Kayseri'de askerken bizim tank fabrikasını İsrailler geliyor yapıyordu. Kayseri ana tamirde askerlik yaptım ben. Bu İsrailler geliyordu tank fabrikasında, biz onları koruyorduk. Projeyi onlar hepsi çiziyordu, yapıyordu. Şu an bizim İsrail'le kimseyle işimiz yok yani elhamdülillah. Bütün SİHA'yı, İHA'yı hepsini biz yapıyoruz elhamdülillah. Bütün projeleri biz üretiyoruz.
E palat fabrikaları şimdi Katar'ın elinde, Suudi Arabistan'ın elinde.
Öyle görünüyor. Şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ülkenin yarısı toprakları Katar, Suudi Arabistan'a satılmış.
Bakın şu an şu an şu kazak senin üstünde ama senin üstünde değil yani. Anlatabildim mi mübarek? Sen emanetçisin.
Ha, o zaman kalkıp deme biz yapıyoruz.
He. Yok yok hayır.
Biz diye bir şey yok. Adamlar yapıyor.
Yok yok hayır. Biz biz hepimizden bahsediyoruz.
Biz diye bir şey yok.
Biz hepimiz hepimiz kardeşiz.
Yapıyor Suudi
altı ay önce nükleerde çalıştım. Mersin nükleer santralde. dört bin kişi zehirlendi, üç kişi öldü. Hiçbir habere yayın yapılmadı. Hiçbir hastanede de rapor alınmadı.
Var var böyle sorunlar çok.
O işçilere. O işi yapan da kim? Şu an başımızdaki Taner diye bir bakan var ya. Yemek şirketi ona ait.
Evet.
Sudan zehirlendi diye millete su şeyi verdiler.
Her şeyin bir zamanı var. Kardeşim bu dünya...
Ne zaman kardeşim bu zaman da
Ama şu an adam başta hala.
Dünya malı yer değiştirir. Kimse kimsenin sahibi değildir. Her şeyin bir zamanı vardır.
Abi sorayım sana.
Anlatabildim mi güzel insanlar?
Peki bu depremdeki paralar nereye gitti? Bu toplanan paralar nereye gitti?
Ya nereye gidecek?
Ceplerine mi gitti? Nereye gitti? Hele bir izah edin anlıyor.
Ya ne bilelim nereye gidecek yani mübarek.
O kadar para toplandı.
Size şöyle bir soru soracağım.
Bir izah edin halk
Evet, evet.
Dediniz ki ekonomi
anlasın.
Biz hepimizi seviyoruz.
düzelir, ekonomi düzelir,
Eyvallah.
Hepimiz kardeşiz.
o düzelir, bu düzelir, her şey düzelecek dediniz.
Bakın.
Ya düzelmezse?
Düzelecek. Ben burada Allah rızası için söylüyorum.
Ya düzelmez?
Ben seyyahım. Ömür boyu da sonuna kadar da seyyahlık yaparız. Düzeleceğiz.
Sarayda ne zaman günlük üç milyon keserler, o zaman yavaş yavaş düzelir.
Bir giderse düzelir.
üç milyon, üç milyon ya
Valla.
Düzelecek.
yazıktır ya.
Bir de israf israf diyoruz biliyorsunuz ki.
Çok israf var.
Sarayın masrafı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya yanlış bakın ben söylüyorum yani saray bir sefer yanlış yani. Bak biz onu da söylüyoruz, Allah rızası için söylüyoruz. Bizim orada bir sürü işte daha önce Cumhurbaşkanlığı neredeydi hanımefendi?
Ankara'da.
Ankara, Çankaya. Yani Çankaya niye öyle boş duruyor yani? Neyi var Çankaya'nın yani? Ama işte bu işlere biz karışamayız. Bizim görevimiz değil. Bizim görevimiz anlatmak, Allah rızası için söylemek.
Oy vermek.
O, yok oy vermek değil. Oy vermek başka bir şey. Bu gönülden gelen bir şey yani. Anlatabildim mi mübarek? Senin gönlüne gelirse verirsin. Gönlüne gelmezse sana kimse zorla sana sonra kimse demedi ki bize oy ver.
Valla benim gönlümden hiç gelmiyor.
Şu an önümüzde bir seçim var.
Valla ben ülkemi de halkımı da sevdiğim için AK Parti'ye oy vermiyorum.
Herkes kendi seçimini yapacak.
Niye?
Olabilir, olabilir abi.
Verince ekonomi çöküyor.
Şimdi geçen iki
Evet, oy başka bir şey.
Ülke satılıyor.
gün önce iki gün önce M H P milletvekili var. Saffet Sancaklı diye arkadaşımız. Demiş ki Kocaeli'nde on üç tane belediye seçimi varmış.
Çok teşekkür ederim.
Onlar aday olursa, M H P'den olmazsa ben hiçbirine çalışmam dediği için o kelimeden M H P Genel Başkanı ve yardımcısı hemen adamı istifa ettirdi ve şimdi M H P'de de. Bunlar böyle. Bunlar da iki kelime dudağı arasında bir şey dediğin zaman yoksun.
Ya hep bana söylüyorsun ya.
Yok sen dur diyeyim bak. Yalnız sizden tek bir ricam var. Hepimiz birbirimize saygılı olması lazım.
Tabii.
Şimdi Almanya'sı yok, Rusya'sı yok. Hep ekonomiden bahsediyoruz.
Şimdi ben burada gireceğim araya. Sen Filistin'den bahsedeceksin.
Şimdi sen haklı mısın?
Ben seni buraya koydum o Filistin muhabbetini, hatırlıyor musun?
Ha bak dinle diyeyim. Ha kodun da bak. Ben şimdi bu kalabalıkta ben şimdi istiyorum ki yalnız burada üç beş kişi değil herkes için.
Yine söyleyebilirsin.
Şimdi ben de yani öyle şeyli bir adam değilim. Fakat hep ekonomi ekonomi. Doğru mudur? Doğrudur. Biz buna karşı değiliz. Yalnız ya lütfen ben sizden hepinizden özür diliyorum. Tek bir ricam vardır ya. Amerika bugün Amerika Birleşmiş Milletler'de toplandı ki bir karar çıkacak. Amerika bir şey etti, parmak kaldırdı, çıkartamazsınız. Herkes Amerika'nın bir peşinde. Şimdi demiş ki dünya beşten büyüktür. Doğru mu? Bir kişinin lafında, beş kişinin lafıyla bu çoluk çocuk bir karar çıkartacaklar. Fakat hiçbir karar çıkmıyor. Günlük vuruyorlar. Günlük. Nereye gidiyor? Filistin gidiyor ya. Filistin bizim kardeşlerimiz ya. Onlar da bizim kardeşimiz.
E dayı senin kardeşlerinse git savaş orada.
Dur dur.
Ne burada ne işin var?
Ya dur müsaade buyur. Ya ben bir şey diyorum ya. Yani bunlar bak.
Git Hamas'a katıl.
Bunlar bak. Filistin.
Petrol taşıyor, petrol. Petrol taşıyor, petrol.
Kim petrol?
Orada konuşuyor, sizi kandırmak için.
Dünya üzerinde ne kadar Müslüman devletler varsa sesini çıkarmıyor. Neredeyse, nerede öbür türlü devletler varsa bir araya geliyor. Müslümanlar bir araya gelmiyor. Neden gelmiyor? Demek ki yanlışlık var bizde. Onun için şahsı adıma değil. Şimdi yirmi bin kişi, yirmi bin kişi ölü var.
Bak şimdi ben, ben bir şey söyleyeyim.
Allah rızası için biraz da bunlardan bahsedelim. Hiç bahsediliyor mu ya? Hiç.
Bahsediyoruz amcam. Sen de ekonomi konuşurken denk geliyorsun.
Ya şimdi var mıdır? Ben itiraz etmiyorum. Tabii ki vardır. Bunda şey yoktur. Biz kabul et ki bizi de bu ortama sürmek istiyorlar ki biz nasıl İsrail, İsrail diyor ki biz nasıl diyor Türkiye'yi de diyor bu hale sokarız.
Ezan okunuyor.
Ama biz bu hale girmeyeceğiz.
Kim, kim diyor onu?
Girdiğimiz zaman diyorum.
A K P Genel Başkanı demedi mi Irak şeyinde ayağına taş değmesin Amerikan askerinin diye. Bu kimi kime anlatıyor anlamadım ki.
Ya abi ben bildiğimi konuşuyorum.
Kimi kime anlatıyor?